Hayat bazı insanlara sessizce dokunur. Kimi yıldızlar gökyüzünde parlarken herkesin gözünü kamaştırır. Kimileri ise o yıldızların ışığını perde arkasında, sahnenin kıyısında, cümlelerin arasında taşır. Can Kolukısa işte o sessiz yıldızlardandı. Adını bilmeyen çoktur belki ama yüzünü tanımayan neredeyse yoktur. Yeşilçam'ın kalbinde atan o ritimlerden biridir o. Filmin arkasındaki emeğin, repliğin altındaki duygunun, jestin gerisindeki karakterin ta kendisi. Züğürt Ağa'nın kahyasıydı. Kapıcılar Kralı'nın fehmisiydi. Ama esas olarak her rolü ciddiyetle giyen, sahneyi teriyle sulayan, her cümleyi yüreğinden süzen bir oyuncuydu. Bazen bir replikle güldürdü, bazen bir bakışla düşündürdü ama hep var oldu. Figüran olmadı hiçbir zaman. Hayatı boyunca karakter oldu. Peki biz onu ne kadar tanıyoruz? Arka mahallelerde başlayan o oyunculuk yolculuğunu, Paris'te tiyatro eğitimi aldığı yılları, genç yaşta evlendiği Pınar Kür'le olan birlikteliğini, tiyatroların sustuğu karanlık günlerde başka işlerde çalışmak zorunda kalışını, rüyasında görüldüğü için seçildiği bir rolle tüm Türkiye'ye adını duyurmasını biliyor muyuz mesela? Hiçbir zaman şöhretin peşinden koşmamış ama oynadığı her rolle izleyenin yüreğine dokunmuştur. Acı da oynamıştır, karanlık da, umut da. Ve belki de en kıymetlisi şudur, o hep inatla, ısrarla, tutkuyla anlatmaya devam etmiştir. Ülkenin siyasi karanlıklarına, ekonomik çöküşlerine, sanata olan ilgisizliğe rağmen anlatmaktan vazgeçmemiştir. Can Kolukısa hayata merhaba dediğinde takvimler on dört Mayıs bin dokuz yüz otuz dördü gösteriyordu. Eskişehir'de dünyaya gelen Kolukısa İstanbul'un Aksaray semtinde büyüdü. Yani Metin Akpınar, Müjdat Gezen, Kemal Sunal gibi birçok sanatçının olduğu semtin çocuğuydu. Can Kolukısa çocukluğundan şöyle bahsediyordu. Arka mahalledeki komşumuz eski tiyatro sanatçılarımızdandı. Bazı oyunlar için bizleri alır götürür, ufak roller vererek bizleri oynatırdı. Tiyatro sevgisini bana ilk aşılayan oydu diyebilirim. Bir de ortaokul ve lise öğretmenlerimiz sürekli bizleri toplu olarak tiyatroya götürürlerdi. O yıllarda okulumuza gelen Reşat Nuri Gültekin'le tanışmıştım. İlkokul sıralarındaysa pek önemli gibi olmayan ancak tiyatro sanatına eğilmemin temeli olan, merakın yavaş yavaş açılmasına yol açan Karagöz Hacivat oyunlarını yapardım. Aksaray'da büyük bostanlarımız vardı. Akşamları mahallenin çocuklarına Karagöz Hacivat oynatırdım. Bu figürleri kendim yapar, kendim oynatırdım mahalle çocuklarına. O dönem Aksaray'da bir tiyatro sinema kültürü vardı. Mahallede büyüyen çocuklar başka semtlere göre biraz daha şanslıydı. Bu mahallede büyüyen şanslı çocuklardan biri de Can Kolukısa olmuştu. Aksaray'ın sanat bereketi için şöyle diyordu Kolukısa. Aksaray semti çok sanatçı yetiştirmiştir. Zaten bakarsanız Metin Akpınar, Müjdat Gezen ve Kemal Sunal gibi tiyatrocu arkadaşlarımızın gençlikleri Aksaray, Fatih ve Çarşamba semtlerinde geçmiştir. Benim dönemim ki ellili yıllar, Müslüman olan halk genellikle İstanbul'un Fatih, Çarşamba ve Aksaray semtlerinde otururlardı. Gayrimüslimler de çoğunlukla Şişli ve Pera'da otururlardı. O yıllarda zaten İstanbul'un toplam nüfusu beş yüz ya da altı yüz bindi. İstanbul Işık Lisesi'nde okudu. Bir sonraki adresi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi oldu. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış yılları arasında eğitim gördü. bin dokuz yüz altmış iki senesinde sonradan eşi olacak Pınar Kür'le tanıştı. bin dokuz yüz altmış dört yılında da okulun biteceği yıl nikah masasına oturdu. Eşi Pınar Kür on beş günlük yeni evliyken eğitimi için Paris'e gitti. bin dokuz yüz altmış dört altmış altı yılları arasında Paris'te tiyatro eğitimi gördü. bin dokuz yüz altmış altı altmış sekiz yılları arasında UNESCO Paris Tiyatro Üniversitesi'nde profesyonel oyunculuk kurslarına katıldı. Oğulları Emrah Kolukısa da tiyatro oyunculuğunu seçti. Üniversiteye başlamasıyla İstanbul Üniversitesi Gençlik Tiyatrosu'nda tiyatro yapmaya başladı. Can Kolukısa bin dokuz yüz elli üç yılından beri tiyatro ile uğraşıyordu. Avni Dilligil hocalarındandı. Onun katıldığı sene Metin Serezli, Nisa Serezli, Erol Keskin, İlhan İskender, Erhan Dilligil gibi arkadaşlar vardı. Onların dışında grupta tiyatro ile uğraşanlar olduysa da daha sonra tiyatroda değil de okudukları branşlarda kalmayı tercih etmişti. Paris'ten döndükten sonra cep tiyatrosu, oda tiyatrosu, sahne sekiz, sahne Z, küçük sahne ve halk oyuncularında çalıştı. Mücap Ofluoğlu, Cahit Irgat ve Altan Karındaş gibi Türk tiyatrosunun değerli oyuncularıyla oynadı. Küçük sahnede Haldun Dormen'le çalıştı. Halk oyuncularında Devri Süleyman ve Pir Sultan Abdal, Yaşar Kemal'in Teneke adlı oyunlarında oynadı. Enes Fosforoğlu ve Kenterler'de de konuk oyuncu olarak çalıştı. Vanya Dayı oyunu için Tiyatro Pera'da konuk oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde Ankara'da Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz oyununu sahneye koydu. Onun hikayesi aslında ilginç bir şekilde devam ediyordu. O konservatuvara başladığında zaten oyuncuydu. Hocalarından biri ona senin bizden alacağın bir şey yok demişti. Zaten yerimiz de yok demesi üzerine Paris'e gitmişti. Sadece teori eksikliğini gidermek istiyordu. O dönemde yazarlarından Pınar Kür'le evlenmişti. Onunla beraber gitmişlerdi. Uzun süren tiyatro çalışmalarının ardından zorlu bir dönem başlamıştı onun için. Üstelik sadece onun için de değil, tüm tiyatrocular için. Türkiye'nin yaşadığı dönemde sanat karanlığa gömüldü.
Uzun yıllar tiyatronun dışında başka işler yapmak zorunda kaldı. Yaşam kavgasını sürdürmek zorundaydı. Ailesinin ihtiyaçlarını karşılamak için başka işler yaptı. Sonrasında sinema ve televizyon çalışmaları başladı. İlk oynadığı film yine kendi mahallelisi olan bir oyuncunun filmiydi. Zeki Alasya'nın ilk yönetmenliğini yaptığı filmdi bu. Destek olmak için Turgut Boralı ile oynamıştı. İlk önemli filmi ise yönetmenliğini Zeki Ökten'in yaptığı Kapıcılar Kralı filmi oldu. Umur Bugay'ın kaleminden çıkan, Kemal Sunal'ın oyunculuğuyla taçlanan, toplumsal eleştiri yapan bu filmin sinemamız için önemi büyük. Can Kolukısa apartmanın ilk yöneticilerinden Fehmi karakterini canlandırmıştı. Bu filmin ardından birkaç projede oynadıktan sonra asıl çıkışını yaptığı Züğürt Ağa filmi geldi. Kendisi bu film için şöyle diyordu: Kapıcılar Kralı'ndan sonra da en önemli filmim olan Züğürt Ağa'dır. Bizleri tanıtan bir filmdir Züğürt Ağa. Bu film bana sinemayı sevdiren bir film olmuştu. Bu filme seçilme hikayesi de hayli ilginçti aslında. O dönem bir reklam şirketinde metin yazarlığı ve müşteri temsilciliği yapıyordu. Yönetmen diyor ki, ya bu kahyayı bulamadık, ne yapacağız? Asistanları Can'ı görseniz diyorlar ve Can Kolukısa'ya telefon geliyor. Yarın öğlen ajansa geleceğiz diyorlar. Tanışıyorlar ve Nesli Çölgeçen olur diyor. Söylediğine göre Nesli Çölgeçen onu rüyasında görmüş. Halbuki hiç karşılaşmamışlar. Şöyle diyordu Kolukısa. Pizzacı vardı Nişantaşı'nda. Dedik orada buluşalım öğlen. Öyle geldik. Bana Nesli Çölgeçen, işte tamam bu rüyamda gördüğüm kahya. Rüyasında görmüş beni. Halbuki hiç karşılaşmadığımız birisi. Dedi yarın biz çekime gidiyoruz. Tamam dedik. Yarın çekime gidiyoruz. Daha senaryo falan hiçbir şeyden haberim yok. Can Kolukısa sanat yaşamı boyunca pek çok ödüle layık görüldü. Çalışkan ve üretken bir oyuncuydu. Tiyatroda genç yaşında onlarca oyunda oynadığı gibi film ve dizilerde de bu çalışkanlığını sürdürdü. Projeden projeye koştu. Arabesk, Kapıcılar Kralı, Postacı, Züğürt Ağa, Kuruntu Ailesi, Geçmiş Bahar Mimozaları, Selamsız Bandosu, Asılacak Kadın, Aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni, Yaban, Utanmaz Adam, Koltuk Sevdası, Asmalı Konak, Abdülhamit Düşerken, Memleket Hikayeleri, Eve Dönüş, Bıçak Sırtı, Düğün Şarkıcısı, Hanımın Çiftliği gibi pek çok yapımda rol aldı. Can Kolukısa oynadığı diziler için şöyle diyordu: Çok dizide oynadım. Benim için önemli olan Yabancı Damat ve Hanımın Çiftliği adlı uzun süren dizilerdi. Çoğu dizi de tutmadı diye kaldırıldı. Biz de Can Kolukısa'ya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.